Satışta olan helikopterimizi kısaca tanıyalım. Helikopterimiz askeri renkte. Çok sağlam bir kabine sahip. Çift pervaneli, yani koaksiyel bir helikopter. Başlangıç için çok uygun bir helikopterdir. Kullanım kolay, dengede kolay durur. üç kanaldır helikopter. Arkadaki ufak pervanesi sayesinde ileri ve geri yapabilir havadayken. İki tane ışığımız var. Uçarken bunlar yanıyor. Kumandamız da bu şekilde. Soldaki çubuğumuz helikopteri yukarı ve aşağı kaldırmaya yarıyor. Sağdaki çubuk ise helikopteri ileri, geri ve kendi ekseni etrafında sağ ve sol komutlarını vermemize yarıyor.